Teknik çizim uygulamalarıyla, teknik çizim değil daha doğrusu, ekstrüzyon uygulamalarıyla devam ediyoruz. Şöyle bir resim çizelim beraber, kolay olsun. Ne yapıyorum yine? Hemen ilk önce yapmam gereken şey düşünüyorum. Soldan bakıyorum ilk önce resme. Diyorum ki böyle çizersem çok ekstrüzyonla kesmelere falan gireceğim. Bu üst taraftan bakarsam yine çok zor olacak işim. Ön taraftan bakıyorum. Hemen diyorum şu skeci çizerim. Şuraya da şunu koyar. Ekstrüzyonlarım işi bitiririm diyorum. Tamam, ön düzleme bakmakta, ön düzleme çizime başlamakta karar veriyorum. Hemen ne yapıyorum? Buradan başlayacağım biliyorsun artık. Bu arada habire böyle çizgiye basmak zorunda değilsin. L'ye bastığın zaman otomatik line'ın kısaltması. Baş harfi. Tamam. Oradan da geliyor. Şöyle yapıyorsun. Yukarı geliyorsun. Tamam. Böyle gelmiş. Böyle gelmiş. Böyle gelmiş. Bak bunun böyle olduğu hakkında bir bilgim var mı şu anda? Bilmiyorum, varsa da çıkacaktır ortaya. İlişki vermiyorum ben. Tamam. Böyle gelmiş. Bak böyle geliyorum. Sadece ön kabuğu çiziyorum bak. Sadece ön kabuk. Tamam. Şunu çiziyorum. Böyle gelmiş. Tamam, şuradan şöyle inmiş. Hemen gel girelim. Bitirelim resmimizi. Çok uğraşmayalım. Böyle geliyorum. 30 milim diyorum. Şuraya geliyorum. 15 milim diyorum. Tamam. Şuraya geliyorum. 15 milim diyorum. Şuraya geliyorum. 15 milim diyelim buraya da. Bak şurasında 22 vermiş. Adım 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 çiziyorum. Şöyle 22 vermiş. Şöyle yapayım, güzel olsun. Şimdi başka ne vermiş? Şurayı vermiş. 20 milimmiş. Evet. Başka ne vermiş? Burası bak 10 milimmiş. Biliyor muyum buranın 10 milim olduğunu? Hayır, bilmiyorum. 10 milim. Oluyor geriye. Yok, ona yanlış ölçü verilmiş. Arkadaşlar burası 16 verilmiş ama burası 15 olacak. Hani zaten otomatikman zaten geriye 15 kalıyor. Tamam. Şimdi.
Ne yapalım, bunu ekstrüzyonlayalım. Ekstrüzyon ile katı oluşturma diyelim. Bu arada başka bir şey kaldı mı? Bir bakmak istiyorum. Kaldı, evet, mavi çizgi vardı. Hemen şöyle geliyorum. Akıllı ölçülendirme deyip şu 5'i giriyorum. Tamam, şu 5'i unutmayalım. Kalmasın öyle. Komple skecim siyaha döndü artık. Bunu ustama yollayabilirim. Ekstrüzyonlasın bana. Ben arkaya çevirmek istiyorum. Siz keyfinize göre. Tamam. Çok fazla bir önemi olmayacaktır orijinin sizin için. Şuradan ne kadar katılamamı istiyor benim bunu? 25 milim katıla diyor bana. 25 milim ben de gidiyorum. Hop katılıyorum. Şimdi güzel bir şey yapacağız beraber. Şimdi arkadaşlar bakıyorsunuz. Şuradan ben bunu şöyle üst düzlemden bakarak çizemem. Çünkü benim üst düzlemim burada. Çizerim ama çizemem. Sağ düzlemden bakarak çizebilirim. Ama onu göstermeyeceğim size. Veya ön düzlemden bakarak çizebilirim. İki türlü çizebilirim. Ya sağ düzlemden çizeceğim ya da başka bir yolu göstereceğim. Şu şekilde. Ne yapıyorum? Buraya geliyorum mesela ben bu yüze çizim yapmak istiyorum ya, bu bunun üzerinde çünkü. Buraya geliyorum. Çizim dediğim zaman artık otomatikman benim yaptığım bütün çizgiler bu yüzeyin üzerinde oluyor. Mesela bak böyle bak. Şunu yap. Şöyle yap. Şöyle yap. Bak görüyor musun? O yüzün üzerinde. Yani istediğin şeyi çizebilirsin. Tamam. Bunu çiz. Mesela kafana göre artık bu yüzün üzerinde. Hiç başka bir yere gidemez. Tamam. Of of. Hadi bakalım gel çizelim şimdi. Ne yapıyoruz? Dik bakıyorum. CTRL 8 yapıyorum. Tamam mı? Bu yüzeye dik bakıyorum. Eyvallah. Ne yapmamı istiyor artık? İşim kolay. Bakıyorum buradan bu adam bir dikdörtgen çizmiş. Bak tam şu köşe noktasından şöyle şuraya doğru şunu kesişen bir dikdörtgen çizmiş. Ne kadarmış bunun uzunluğu? Zaten 16 milim olduğunu biliyorum. 15 milim olduğunu biliyorum. Bunu zaten biliyorum. Tamam. Şuradan uzunluğu ne kadarmış? O lazım zaten bana. 10 milimmiş. Tamam. Bak artık böyle duruyor. Buna da unsurlar deyip ekstrüzyon ile katı oluşturma diyorum. Ne kadar şey yapmamı istiyor benden? Bak buna gidip 20 demiyorsun. Çünkü bu aşağıdan uzaklığı 5'te çıkarıyorsun. 5'te burası var. 15 milim diyorum. Ve işimi bitiriyorum. Tamam. Ya bir hemen geliyorsun. Nereden çiziyoruz bu resmi?
İki adımda çizebilmek için hemen ön düzlem diyorum. Zaten çoğu ön düzlem üzerine verilmiş. Ön düzleme geliyorum, çizim diyorum. Tamam. Hemen geldim ben. Sketch'imi oluşturuyorum. Şöyle, şöyle gelmiş. Şöyle gelmiş. Şuradan yukarı çıkmış. Şuradan şöyle gelmiş. Buradan yukarı çıkmış. Tamam. Buradan böyle gelmiş. En son orijinde hop birleşmiş. Budur. Bak ön düzlem bu. Tamam. Geliyorum. 40 milim buradan. Başka ne var? İlk önce yatayları veriyorum. Bir oraya bir oraya vermeyin. Ben bunu çok yapıyorum ama siz onu yapmayın. Şimdi burası ne kadarmış? Bak burada yazıyor 20 milimmiş. Tamam. Yatayları hallettik. Neler kaldı? Dikeylerimize bakalım. Şimdi akıllı ölçülendirme diyorum. Şöyle burası 15, 15, 15 mi? 15. Burası da 15'miş. Burası 24'müş. Tamam. Benzedi mi? Ne yapıyorum bunu? Geliyorum unsurlar. Ekstrüzyon ile katı oluşturma diyorum. Ben arka tarafa gönderiyordum. Hadi bu seferlik böyle yapalım. Ne yapalım? 30 milim benden katılamam istiyor. Katılıyorum. Tamamdır. Şimdi size çok güzel bir olay daha öğreteceğim. Şimdi ekstrüzyon ile katılayabildiğimiz gibi ekstrüzyon ile kesebiliyoruz. Ya mesela şöyle yapabilirdiniz. Bu resmi katılamadan olmadan yapamazdınız. İlla size öğretmem gerekiyor onu. Şimdi ne yapacağız? Bak bu adam şuraya şöyle bir tane görünmez dikdörtgen çizip bunu 10 milim kesmiş. Bu bariz belli. Bunu görebiliyorsun değil mi artık? Ne yapıyorum hemen? Buraya tıklıyorum. Üst yüzeye. Ben buraya çizim yapacağım. Geliyorum buraya. Çizim diyorum. CTRL 8 yapıyorum. Tamam. Veya dik bakıyorum hangi komutu isterseniz. Bakın kafaya göre şuradan bir tane dikdörtgen çiziyorum. Tamam. Ne yapmış bana? Buradan burası 10 milim demiş. Buradan burası 10 milim demiş. Buradan burası 10 milim demiş.
Zaten orası 10 milim kalıyor. Özür dilerim. Ben uykuluyum bugün biraz, kusura bakmayın, hiç uyumadım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Burada ekstrüzyon ile katılama olduğu gibi hemen şurada ekstrüzyon ile kes de var bakın. Ekstrüzyon ile kesiyorum. Ne kadar kesmemi istiyor benden bakın. Bunu illa mesela atıyorum komple yüzeyi çizmek istiyorsunuz, götürmek istiyorsunuzdur. Bunu böyle komple de götürebilirsiniz. Atıyorum bu oku oynayabilirsiniz. Tamam. Benden ne kadar kesmemi istiyor? 10 milim kesmemi istiyor. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. 10 milim kesmemi istiyor. 10 milim hemen kırmayalım onu, keselim.
May the Force be with you.
Şöyle bir şey oldu. Tamam. Yapıyorum hemen. Bakın şu noktayı şöyle şunu üst düzlemden baktığınızı hayal edin. Ne görürdünüz? Şöyle bir geometri görürdünüz. Değil mi? Ve aynen öyle çiziyorum bakın. Geldim. Yukarı çıktım. İçeri doğru girdim. Şöyle geldim. Aynı noktadan yukarı çıkıyorum. Şöyle çıktım bakın. Buraya geldim. Şöyle ve şöyle yapıp işi noktalıyorum. Tamam. Geliyorum. Ne kadar yapıyor bunun toplamları, ne kadar yapıyormuş? 21, 15, 9, 21, 31, 36, 40, 45. 45 milimmiş bu. Tamam. Şimdi başka ne istiyor? 10 milim burası. 10 milim de burası. 20 milim de burası. 40 milimmiş. Tamam. Şimdi başka ne kaldı? Şunun içeriye ne kadar girmiş? Vermiş mi onu? Vermemiş. Niye vermemiş? Aa, eksik ölçü vermiş.
Şuraya ne kadar girdiğini vermiş mi göremedim. Herhalde ona da 10 milim girmiştir. Biz bunu böyle yapalım. Tamam. Bunlar yatay mı? Dikey mi? Bunları bir kontrol etmek istedim. Bak bunlar dikey değil. Bak burada 1.70'lik mesafe var. Hemen ne yapıyorum? Şuraya ve şuraya tıklıyorum. Bunlara dikey diyorum. Tamam. Aa, bunlar niye dikey değil abi? Şöyle şöyle aynı doğrultuda ve dikey olacak bunlar. Tamam. Aynı doğrultuda diyorum. Şöyle oluyorlar. Mesela bakıyorsunuz bu resmin tam ortası neresi? Tam şu nokta. Bakın burada çıkıyor, beliriyor. CTRL'ye basılı tutup bu noktayı seçiyorum. Şöyle seçiyorum. Bu ikisini ne yapacağım? Yatay dediğim zaman bakın hemen bu arası eşit olarak çıkıyor. 9 milim verilmiş. Tamam. Artık bunlar da eşittir muhtemelen. Bak. Aynen öyle. Kontrolümü yaptım. Her şeyim doğru. Eyvallah diyorum. Bakayım son kez daha. Tamamdır. Ekstrüzyon diyorum. Aşağıya doğru. Tamam. Çünkü ben üstten bakıyorum buna. Aşağıya doğru 40 milim diyorum. Git aşağı bakayım sen. Aferin. Başka ne kaldı? Artık işim çok kolay. Ne yapıyorum? Üst tarafa bakıyorum. Diyorum ki buraya çizim. CTRL 8. Hemen geliyorum bak buraya. Bir tane dikdörtgen. Şuradan şöyle şöyle yapayım. Tamam. Bak bu noktayla bunu ne yapıyorum? Çakışık yapıyorum. Buraya oturuyor bu. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Bir de bunun genişliği var. Ne kadarmış genişliği? 15 milimetreymiş. Böyle giriyorum. Ve ne yapmamı istiyor? Birazcık ekstrüzyon yap diyor bana. Bakalım sen biliyor musun diyor ekstrüzyonu. Ne kadar ekstrüzyon istiyor? 10 milimetre. Tamam diyorum. Okey. İşte budur.